Diyor ki o benim sahibim Allah, onların sahibi Ali Koç diyor.
Ki adam kalkıyor. Bu kadar abi.
Daha ne desin?
Benim bir sahibim var Allah. Onların sahibi Ali Koç.
Benim sahibim kim?
O sen, senin sahibin benim. Şaka bir yana onu sen söylüyorsun hocam, ne diyeyim şimdi?
Eyvah! Şurada, şurada bir yazı vardı.
Ya şimdi bak. Şimdi adam kalkıyor. Bak şimdi adam kalkıyor.
Benim sahibim kim?
Ey Arda kardeşler diyor. Bak diyor, çaldığın düdüğe dikkat et diyor. Seyirciyi aşağı indirme diyor.
Kim bunu diyor?
İsim verme.
Ne, bu ama bu suç mu?
Aa, Ahmet Ercanlar dedi.
Ya o
Aa!
Bırak hocam.
Ben diyorum sizi bağlamaz beyler. Ben kimseden benim
be, be, beni de bağlar.
Sonra da
öyle huylarım vardır.
Hocam bu suç mu?
Suç.
sonra da bu
Suç.
Yani suç olabilir altmış iki yirmi ikiye
ahlaksızı televizyona çıkarıyorlar.
E tabii canım.
göre.
Bu ahlaksızı televizyona çıkarıyorlar, diyor ki ne olacak Türkiye'de bu durumlar?
Neler diyor?
Hani lan suçlu. Tabii Galatasaray'da da var bunlar ha.
Var var, Galatasaray'da muadili var canım.
Fener ve Galatasaray'da daha çok. Yani, e,
Ama şey çok ön plana çıktı. Bu çocuk çok ön plana çıktı.
Ya yok o da.
hani Yavuz Hırsız ev sahibine baskın çıkarmış misali.
Hayır, Fenerbahçe bağlamında diyorum. Hayır, Fenerbahçe bağlamında.
Şimdi mesela Ali Koç, söylediklerinde doğru tarafları var da kardeşim bu işleri buraya en başta sen nereden Timur getirdin? Şimdi ikiniz akil adam rolündesiniz.
Güzel. Güzel, güzel tenkit.
Hazır mısınız?
Güzel tenkit yaptı.
Erden Timur ve Ali Koç'un sporda şiddeti düzenleyen altmış iki yirmi ikiye sayılı kanuna iki tane örnek muhalefetleri var. Bir, bu ligi bitirmeyiz.
Evet. Net.
Kesinlikle altmış iki yirmi ikiye aykırı bir harekettir.
Aykırı.
Neymiş? Özür dilemiş. Ne özürü ya?
İki, fark etme ben de sana küfür edeyim.
Yemişim özürünü.
Ulan bilmem ne şey diyeyim.
Tabii.
Özür dilerim Ümit diyeyim.
Tabii.
Olmaz. Bu bir.
İkisi ya.
İki.
İki tane mavi gözlü abi.
En az bak er, Erden
Enteresan. Zannediyorum ki her mavi gözlüyü Atatürk zannet.
Oo, bir dakika.
İki tane mavi gözlü.
Bak.
Erden Timur, Ali Koç.
Bir dakika.
Lan bu ligi buraya getiren bu ikisi.
Bir dakika. Yalnız ben, ben objektifim.
Şimdi ikisi de akil adam rolünde.
Ama benim bitmediydi beyefendiler.
Bir dakika, ben objektifim.
Beyefendi, saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler.
Bir dakika. Ali Koç'a yakın, Ali Koç'a yakın hesaplar, Ali Koç'a yakın kişiler her ikinize de tepkili bugün. Ben onun şimdi elçiyim.
Çok da fifi be abi.
Dur, diyorlar ki habire laiklik Atatürk diyorsun ey Ümit Özat, özellikle sen.
Aa. Evet, ben de diyorum, ne var bunda?
Bugün seni, ama sen taraf değilsin orada.
Dur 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 dur.
Ne demek lan, ben tarafım ulan, ben laikliğin, Cumhuriyet'in, Atatürk'ün tarafıyım.
Sen diyor, öyle değil, öyle değil Aziz Yıldırım. Heh, o zaman diyorlar ki Aziz Yıldırım bugün tarikatçı, laiklik ve Atatürk düşmanı Cübbeli Ahmet Hoca'yla kanka resim çektirdi.
Evet, evet.
Beraber birbirlerini öven tweet mesajları attılar. Ümit Özat Aziz Yıldırım'a tepki göster diyor
Kardeşim onlar
Hayır,
Ali Koç.
bir dakika dur.
hayır. Aziz Yıldırım'a toz kondurmam.
Onlar kader mahkumu. Kader mahkumu.
Hayır.
Oo!
Aziz Yıldırım en az bizler kadar.
Cüb
Bizden de fazla. Laik.
e, Ahmet, Cübbeli Ahmet yok, o fotoğrafı koy.
Atatürk Cumhuriyet. Ya bir dakika. Yarın bir gün Cübbeli Ahmet'le ben göbekle atabilirim, de yiyebilirim.
Aa, tarikatçı Ahmet Çakar yazın,
Söylerim suratına.
Lan bir şey söyleyeceğim.
tarikatçı yaz.
Cübbeli yolun yol değildir. Ayrıca ben Cübbeli'nin bir manifestosal,
Neyse söylemeyeyim, boş ver.
Değildi.
e, doktrinsel bir adam olmadığını kısmi
Cübbeli devlete bağlı mıdır hocam?
Çok. Atatürk, Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım.
devlet hay demeyelim.
Cübbeli, Cübbeli, Cübbeli Ahmet
Hayır.
Ha, Cübbeli'yi tanımam ki ben.
hocam.
Cübbeli bana göre bir doktrin adamı değildir.
Cübbeli.
Cübbeli bana göre bir televizyon yıldızıdır.
O tarikatı var hocam. Tarikat, cemaat.
Ya o tarikat, bak bugün bazı tarikatlar var. Ben tarikatlara laf etmem. Kanunumuza göre, kanunumuza mugayir ama ben şunu söylüyorum, tarikatları savunmuyorum.
Tarikatları savunuyor.
Ben inançlı Müslümanlara saygım.
Tabii onların hakları diyoruz.
Bravo. Tamam.
Dindarların hakları.
Allah aşkına elhamdülillah Müslüman.
İsmail Kartal da dindar.
Tamam.
Ama ben şeriat kanunu, sen benim malımı çaldın, senin elini küren kesilmez.
Aa, öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Ya öyle bir şey yok zaten.
Dört kara alınmaz. Hadi bir iki anladık ama dört.
Cübbeli Ahmet'le kan... Cü Oo, Cübbeli Ahmet'le kanka olur musun?
Olurum.
Göster o görüntüyü. Sen ne diyorsun?
Olurum.
Aziz Yıldırım'ı tenkit ediyor musun?
Alsanız Aziz Yıldırım.
Hayır ya. Niye tenkit edeyim ki?
Sen diyorsun kader arkadaşı.
Onlar beraber yatmışlar. Kader mahkumu abi.
Orada bir şey yok. Orada bir sıkıntı yok oğlum Rasim.
Hiçbir şey yok.
Orada bir
Ay ama Ali
Hiçbir şey yok.
sıkıntı yok.
Koççular söylüyor bunu.
Bunu tenkit, onu tenkit edenlerin adını versen onlara söylerim bir
Ali Koç, Ali Koç yazmış.
Bak bir şey
şeyler de.
İşte Ali
söyleyeyim sana.
Adını...
Koç'un ekibi.
He?
Ali Koç'un ekibi.
Müsaade eder misiniz?
Kim abi Ali Koç'un ekibi bilmiyorum ki.
Gerçek Cumhuriyet ne diyorlar Galatasaray ve Fenerbahçe?
Ben şimdi sallamış olmak için sallamam ki.
Biz Cumhuriyet'in sarsılmaz
O görüntüyü koyun ya.
Koyun Yusuf.
kalesiyiz. Biz son kaleyiz. Bu Cumhuriyet'in son sahipleriyiz.
Kim diyor onu?
Fenerbahçe ne diyor Galatasaray'da?
E tamam ya yalan ya.
Güzel.
Uyduruyorlar.
Bırakın bu işleri. Ben Galatasaray ve Fenerbahçe'nin başkanı olmuş olsaydım
Tabii. Herkes yolunda. Ha!
kralı beni Suudi Arabistan'a götüremezdi.
Laikliğe aykırı hareket yaz.
Başkanı geçen çarşamba ya da salı gördüm. Çok yaşlanmış.
Hocam şu görüntü sen hakemken olabilir miydi?
Çok yaşlanmış.
Yoruldu abi.
Olamazsa bu hakem başkan tutuklanır.
Şimdi bakın arkadaşlar, ben
Ya bu adama
Başkan tutuklanırdı.
burada ben burada Aziz
neler yaptılar.
Başkan tutuklanırdı.
Başkan'ı eleştirmiyorum diye. Aziz Başkan'la Cübbeli Ahmet Hoca aşağı yukarı bir altı ay falan birlikte cezaevinde kaldı.
Beraber yaptılar.
Onu dedim işte kader
Metris'te değil mi? He, tabii.
Tamam mı?
mahkumu.
Kader bak, unutmayın. on iki Eylül'den sonra birbirlerine kurşun sıkan sağ ve sol çocuklar, buna rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu da dahil,
Tabii ülkücüler ve sağcılar.
Bravo.
İçeride ciddi misin? Kanka onlar dediler ki, bir dakika dediler ki aslında bizim birbirimize hedefimiz aynı.
Tabii. Karıştır barıştır.
Özgür güçlü Türkiye.
Tabii ki.
Siz buradan biz buradan. Ulan bizi birbirimize kırdırmışlar dediler çocuklar.
Tabii hocam. Tabii hocam. Ve
E darbeyi de onun için yaptırdılar da.
Onun için ben burada. He.
Darbe ortamı.
Ya ikisi de yaşlanmış ya.
Çok.
E normal oğlum yıllar.
Cübbeli Ahmet Hoca'yı da iki yıl önce görmüştüm herhalde.
Bak. Bak.
O da
Sahibi sicni kıymetli dostum Aziz Yıldırım beyefendinin daveti üzerine kendisi ziyaret ettim. Bak yani Cübbeli Hoca bugün Aziz Hoca'yı Aziz Yıldırım ya da daha şey etmiş. Mecliste diğer bazı müşterek dostlar da hazır bulundu. Bir dakika. Şu an mesaj geldi yalnız. Ali Koç bu fotoğrafı çektirse Ümit Özat içinden geçerdi diyorlar. Katılıyor musun bu tenkide?
Niye geçeyim abi?
yok.
Benim Cübbeli Ahmet'le bir problemim yok ki. Mesela Kadir Mısırlıoğlu'yla çektirse içinden geçerdim.
E Kadir Mısır öldü gitti adam, adam mezara gitti.
Öldü mü öldü.
Ben
Adam rahmet eylesin.
Ölen Atatürk'e neler diyorsunuz da.
Cübbeli, ben açık konuşayım mı?
Ben
Müsaade eder misin?
Doğru doğru.
ona deyince mi zorunuza gidiyor?
O de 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 istediğinde.
Diyorsunuz deme şimdi ben
Söyle doğru.
Ben Cübbeli radikal.
Ya sana niye diyeyim, sen de amma alıngan oldun, Ahmet Hoca gibi oldun bugün ya.
Oo!
Ben oğlum ben niye alınmayayım?
Hayır yok, bana deme diyor. Sanki ona diyorum yani.
Ben bir şey
O, o,
ben onun küçükken dostuyum.
alınmam oğlum.
ya hayır, o, tam örnek veriyorum.
Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca çok doktrinsel radikal bir insan değil mi?
Ama Cübbeli de Atatürk sevmez.
Doktorinsel bir insan. Kabul etmiyor.
Neyin doktrinseli ya?
Hocam Cübbeli Atatürk sevmez.
O, bak o başka bir şey. Ama İslam
Şey, radikaldir. Radikal İslamcıdır.
ama İslam e, fıkıh bilir, e, hadis
Tabii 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 canım doktrin ya.
Kardeş,
bilir.
Televizyon insan değil.
fıkıh bilmek, İslam'ı bilmek, ilahiyatı bilmek başka bir şeydir.
Hocam tamam, bu İslam'ın doktorinsel olarak bildiğini gösterir hocam. Bakın şunu tartışabilirsiniz.
Cübbeli şeydir ama Cübbeli ılımlı bir insan değildir. Yani Cübbeli ha, devlete bağlıdır ben size söyleyeyim.
Rasim abi. Ya bak bak başka bir şey.
Ama Cübbeli Ahmet şey değildir.
İşe doktoru
Yani mu mutedil Müslüman. Bayağı böyle sert.
Yani bir Kadir Mısırlı gibi değildir.
ben ya
Yo ondan daha beter sesleri var.
Bravo hocam.
Ha, Kadir Mısıroğlu ilahiyatçı değildi. Onun
Rasim abi
Ya be bu konular sıkıntılı
ta girmeyelim girmeyelim.
bu, bu konu biraz derin bir konu ama doktorinsel bir
konular be.
Ama laiklik düşmanıdır. Öyle söylerim ben laikliğin düşmanıyım der.
doktorinsel doktorinsel
Kim?
Cübbeli Hoca.
bir Doktorinsel bir altyapısı vardır.
Cübbeli Hoca. Tabii vardır ya.
Baksın yani.
Ama benim nacizane bir Müslüman olarak kendisinden farklı görüş, düşündüğüm yerler de vardır.
Tabii. Ya yanmaz kefen sattı mı Cübbeli?
Mesela onlar onlar Kur'an-ı Kerim Müslümanlığı ile ilgili bir eleştirilerde bulunurlar.
Buna karşı çıkıyorlar.
Ben de Kur'an-ı Kerim'i tam şey yaparım yani rehber baş tacı ederim.
Hayır bak şu doğru mu? Bak ben de mesela, ben de mesela dinle
Başka bir
Bu konularda konuşmamızın manası var.
Bışar sen şimdi daha, Bışar sen daha dindarsın.
Var, bunları da konuşabiliriz yani. Ne yapayım?
Cübbeli, cübbeli, bir dakika ben sana söylüyorum.
Ayıp bir şey yok hocam.
Sen daha dindar bir adamsın.
Buyur abi.
Ben bunu tenkit ettim. Cübbeliciler bir sürü tweet attı. Cübbeli yanmaz kefen sattı mı? Yani yanmaz kefen hani öbür...
Ya bilmiyorum. Anlıyorum ne dediğini de bilmiyorum öyle bir şey.
Abi doğru mu bu? Ya da peygamber terliği falan.
Öyle bir öyle bir şey bilmiyorum, duymadım.
Vallahi ben bilmiyorum. Varsa da büyük bir hurafe bu.
Yanmaz kefenden kastını da biliyorum, anlıyorum.
Bilmiyorum.
Yani satıyorlar.
Ben de bilmiyorum.
Hiç duymadım.
Ben de bilmiyorum.
Ha buna mükabil Atatürk kitabını on bin liraya satıp malı götürmek de istismardır. Her ikisi de. Din istismarı da alçaklıktır. Atatürk istismarı da alçaklıktır.
Ama on bin liraya satan da bence yine
Bir dakika.
Ama Ümit de.
de Atatürkçülük konusunda da düzgün bir, ilkeli bir
Bir dakika, bir dakika.
Ya Ümit, Ümit
Atatürkçü.
Bir dakika.
ya öyle bir kişi değil. O kişi kastetmedi mi?
O kitabın, o kitabın sana katacağı çok şey var da yanmaz kefen sana ne kadar onu bilmiyorum.
O kişiyi kastediyorum.
Anladın mı yani?
Gerek yok. Beyler, beyler.
Bırakın bu işleri. Almasın abi, ikisini de alan
Beyler.
Bravo.
almasın.
Ulan bildiğiniz şeyi konuşun be. Futbol konuşun.
Ümit Özat adam mıdır?
Hocam
Adam.
<laughs>
buradaki bence herkesin sosyal hayata dair bilgisi var.
Cübbeyle yan yana gelsen ne olur?
İkisi de yaşlanmış ya.
Bir Alevi Sünni barışı.
Aziz Başkan kilo vermiş, fark ettin mi?
Aziz, Aziz babayı özledim ya.
Bak Aziz Başkan, ben bunu şimdi burada görmüş, şeyde gördüm, çok kilo vermiş.
Kilo verdi, kilo verdi.
Şey, o baş yok muydu on beş gün önce?
Şey kullanıyor. Şu var ya hocam. Sen bilirsin hocam.
Çok kilo verdi, yaşlandı hocam.
Ha şey
Şey,
Hani son
şey
şey var ya.
yıldızlaştı diye bir şey var.
şey şeker şeker. Hocam
Vermiş.
Şey kullanıyor.
söylesene.
Şey şu.
Şeker şeyine
Şeker, şeker.
E, ama hayır yok, o değil değil o başka bir şey.
insülin insülin.
Hayır
İnsülin şeyi mi?
Ha, bö- böbrek dışarı mı alındı?
başka bir şey. Onun bir adı var. E, diyet için onu kullanıyorlar. E, kilo verdiriyor. Onun bir adı vardı ya. Bana da şey yaptılar da ritim bozukluğu olduğu için ben kullanamıyorum mesela.
Şimdi ben kurtaracağım.
Ya bu bu iş konjonktür.
Hazır mısın? Bir gece, bir gece üç kişiyle evine geleceğiz.
Konjonktür gelse bu resmi vermez. C H P kazansaydı.
Ha.
Hı-hı.
Tamam mı? Üç kişiyle. Bak seni iki ayda adama benzeteceğim.
Enteresan bir şey.
Oo ne adam yakışıklı.
Ne yapacağım? Mide ameliyatı olacağım.
Hayır. Gece ikide seni kaldıracağız evden. Bir tane şey bileceksin, kayık.
E
Marmara'da ıssız bir adaya koyacağız. Sana her gün sekiz yüz ile bin kalori arası protein vereceğim.
yalnız mı olacağım?
Yalnız. Kaçamayacaksın. Küfür edeceksin seni kaçıranlara.
İhtiyaçlar nasıl gidereceğim?
Hangi ihtiyaç?
Yani yeme, içme, su.
Yemeğini söylüyorum sana, bin kalorilik her gün sefer tası konacak. Seni atacaklar.
Hocam bana bir mesaj geldi.
Ne?
Ahmet Hoca yetmiş dokuz İran devriminde heyecanlanıp sokağa çıktı mı?
Oo İrancı.
Ne? Ne? yetmiş dokuz?
yetmiş dokuz İran devriminde heyecanlandım hocam.
Beyler yetmiş dokuz İran devriminde, yetmiş dokuz İran devriminde on yedi yaşındaydım.
O yılları anlat, yetmiş dokuzu anlat bize. İstanbul erkek talebesiydi.
on yedi yaşındaydım. on beş gün önce Tebriz'e geçmiştim.
on yedi. Bir dakika, on yedi, on dört. Benden on dört yaş mı büyük la hoca?
altmış iki doğumluyum. altmış iki, yetmiş, on yedi yaşındayım.
Ya tabii tabii on yedi. Hümeynici mi?
Devrimden on gün önce Tebriz'e geçmiştim görevli olarak.
Aa!
Tebriz'e. Oradan Horasan'a geçtim. En son iki gün kala Tahran'a geçtim.
Sonra da bir hafta sonra ülkeme döndüm.
Demek ki siz gizli bir ajansınız hocam.
Yani.
Ümit abi var mı söylemek istediğin bir şey?
Estağfurullah, ben öyle bir şey demiyorum.
Yok kardeşim.
Seni bu arada kutluyorum.
Aa dur, yalnız demin hepimizin sevdiği bir dostumuz, ismini vermeyeyim, güzel bir örnek verdi.
Dur. Ya do, Doktor Didem Hanım hazır mısın?
Doğru örnek vermedim.
Ahmet Hocam.
Dur.
Gördüğüm kadarıyla Rasim'in serumu çıkmış. İyidir inşallah.
İyiyim iyiyim. Valla şu an iyiyim. Hafif böyle bir acıma var ama fena değil, fena değil.
Hafif bir terleme var hocam.
Doğru örnek şu. Çok güzel vermiş. O kitap değil. Var ya bir sahte Atatürkler düğün geziyorlar. Atatürk'e benzeyen adamlar gidiyorlar, rakı içiyorlar bilmem ne.
Aa bravo bravo. Tabii tabii. O tam
Biliyor musun onu? Düğün başı on bin lira veriyorlar.
Ya hokkabaz, tövbe estağfurullah.
Vallahi görmedin mi onu? Atatürk gidiyor.
Ya yoluna çıkmışlar tamam ya.
Millet görmedin mi sen o Atatürk'e benzeyen adamlar? Görüyorlar, sarılıyor, millet ağlıyor.
çok fazla.
İşte bu, bu ikisi de bağnazlık, hurafe.
Çok fazla.
Maçı bitireyim mi ister misiniz?
Hocam yok. Dur dur.
Hadi bitir.
Süper chatle bitireceğim. Hocam bir saniye.
Tamam.
Süper chatlerle bitireceğim.